يا برق نمنم إن زرت زمزم، يا برق نمنم إن زرت زمزم، صلي وسلم يا ربي على اتحادي، صلي وسلم يا ربي على اتحادي.
Sahnemizin adı Sahne Sizin. Yani burada Eyyübiye ilçe sınırları içerisinde olsun, gerek Haliliye ve Karaköprü'de ve gerekse diğer ilçelerdeki sanatçı kardeşlerimize bu sahne daima hazır olacak, onların emrinde olacak. Dolayısıyla inşallah gelecek haftaya yepyeni bir etkinlikle birlikte olmaya Cenab-ı Hak'tan niyaz eder. Hepinize tekrar tekrar saygılarımı ve sevgilerimi sunarım. Allah'a emanet olun.
نظرة يا أكرم الرسل وبغوث الحلال حلال يا إمام الرسل يا سندي سندي أنت بعد الله معتمدي.
Çiçeklerle hoş geçin. Balı incitme gönül. Bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Konuşmak bize mahsus olsa da bir güzel söz, ya hayır de ya da sus, dili incitme gönül. Sevmekten geri kalma, yapan ol, yıkan olma. Sevene diken olma, gülü incitme gönül.
Aşkın ile kıl derbeder, gönül bu derde sabreder.
Aşktan gelen aşka gider, derde fermanı sultanım.
Aşkı kulum boynum büker, huzurunda yaşlar döker. Aşkı kulum boynum büker, huzurunda yaşlar döker. Dergahına gözüm diker, vasleyle azim Allah, vasleyle azim Allah.